Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Babacan'dan, Erdoğan-Bahçeli analizi. A K P bu yüzden M H P'ye muhtaç. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan Erdoğan-Bahçeli analizi geldi. Babacan, A K P'nin seçimleri kaybettiği için M H P'ye muhtaç olduğunu söyledi. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Fox T V'de Çalar Saat programında açıklamalarda bulundu. Altılı Masa'nın dağılacağı yönündeki iddialara ilişkin konuşan Babacan, Altılı Masa'da birçok farklı fikrin bulunduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı ve A K P lideri Erdoğan'ın bir tarafına Çiller'i, bir tarafına Bahçeli'yi, bir tarafına da Perinçek'i aldığını söyleyen Babacan, A K P M H P ortaklığının iktidarın seçimleri kaybetmesi nedeniyle olduğunu belirtti. Babacan şu ifadeleri kullandı. Kaybedeceği için Bahçeli, Çiller ve Perinçek'i yanına aldı. Erdoğan bir tarafına Çiller'i aldı, bir tarafına Bahçeli'yi, bir tarafına da Perinçek'i. Bizim anayasamızın Erdoğan'ın Bahçeli'nin anlaması mümkün değil. Çünkü uzlaşma kafası yok. Dönüyor Sisi, dönüyor Esad, dönüyor Yunanistan. Sayın Erdoğan, korku siyaseti üzerinden yürüyor. O yüzden o panoya her hafta birini yazmak zorunda. Cumhuriyet tarihinde bir ilk, binlerce bir eylem hazırladık. Bu seçimlerden sonra kurulacak hükümetin, her bakanın masasının üzerinde duracak bir kitap. İlk kez bir siyasi parti, seçim tarihi dahi açıklanmamışken, en ufak detayına kadar hükümet programını açıklıyor. İlk kez bir parti muhalefetteyken, iktidara gelirseniz ne yapacaksınız sorusuna kalın bir kitapla yanıt veriyor. Şurada yazıklarımızın yüzde yetmişini yaparsak Türkiye beş yıl sonra bambaşka bir ülke olur. Bunda herkesin katkısı var, bunların bir kısmı partilimiz. Uygulamaya yönelik bir çalışma. Hep eylemler var, devlet bütçesine sığmayacak hiçbir konuyu buraya yazmıyoruz. Dürüst ve düzgün insanların tamamını dağıttılar. Ülkede ekonominin yükseldiği her dönemde ben ekonominin başındayım. Ben ayrılmışım, düzgün insanlar ayrılmış, ülke inişe geçmiş. A K P M H P'ye muhtaç. AK Parti seçimleri kaybetmiş durumda. O yüzden M H P'ye muhtaç. Bu seçimlerde de iki bin on sekiz seçimlerinden çok daha kötü bir sonuç olacak. Yorulmuş ve yorgun bir iktidar iş başında. Son dört buçuk yıldır ülkenin menfaatine ürettiği şeyler ne? Ben ekonomistim, diye diye aldığı kararlarla ülkemizin geldiği durum belli. Türkiye çıkmış ve şimdi iniyor. İstişare terk edilince başarı mümkün değil. Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyon rakamını üretti Sayın Erdoğan. Yoksul daha yoksul oldu, zengin daha zengin oldu. Türkiye'nin satın alma gücü düştü ama o faiz nereye aktarıldı? Zengine.
Devletin hazinesinden ödenen faizlere bakın. Bir de ben ekonominin başındayken faizlere bakın. Ne zaman Erdoğan tek imza veriyor, bu böyle oldu. Tek imzayla Sayın Erdoğan bu faizi ödüyor. Cumhurbaşkanı adına bakanlar iş yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek faizini ödeyen iktidar şu anki iktidar. Faizi zaten parası olan alıyor. Sizin maaş bordronuz faize gidiyor. Alışveriş yapıyorsunuz, cep telefonu kullanıyorsunuz. Bunlar faize gidiyor. Hesap çok basit. seksen beş milyonu yük olarak görüyor. Küfe her şeyi ile bu milletin omzunda. Bu yük milletin sırtında. Geçenlerde, bizim sırtımızda küfe var, demişti. seksen beş milyonu sırtında bir yük olarak görüyor. Eğer doğru olduğuna inanmıyorsam görevde olduğum süreçte imzayı atmıyordum. Şu gerçeği artık görüyorlar, AK Parti ve M H P'nin toplam milletvekili sayısı artık mecliste çoğunluk sağlayamıyorlar. Diyorlar ki, biz kaybedeceğiz. Gelin birlikte olalım ama biz yöneteceğiz. Ben Sayın Bahçeli'nin cümlelerini böyle okuyorum. seksen beş milyon birden büyüktür. Erdoğan, dünya beşten büyüktür, diyor ya, ben de ona, seksen beş milyon da birden büyüktür, diyorum. Altılı masa bir kişinin keyfinden büyüktür. Altılı masanın ruhunda bu var.